Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Hayırlı hafta sonları. Bugün cumartesi. MSI Katana 17 B12V i5. Ekran kartı neyi var bilmiyorum. Şimdi Ctrl Alt Delete yaptım. F2. BIOS'a girelim bir. Bir saniye. Arkadaşlar BIOS'a girdim. Makineyi size tanıtacağım. Tanıtmadan önce BIOS'a girdikten sonra kurulum nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Secure Boot seçeneğine geliyorsunuz. Disable yapıyorsunuz. F10 dedim. Kaydet dedim ve çıktım. F11 boot menüydü herhalde MSI'larda. Masaüstü anakartlarda genelde F11 boot menü. Evet. Type-C'den kurulum yapıyorum ben şu anda. Bakalım ne kadar hızlı kuracak. Makineyi gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı bayağı bir. Kurulumu başlatalım sizlerle beraber. Windows 11 Pro kuralım. Bütün seçenekleri kabul edelim. Evet, diski görmedi. Şimdi buradan sürücü yükle diyeceğiz. Göz at diyeceğiz. Kendi diskimin içerisinden şuradan SATA RAID'leri bulmadı. O şekilde olmayacak. Şöyle yapacağız arkadaşlar. SATA RAID sürücülerini şöyle buluyorsunuz. Birinci klasörü denedim. Olmadı. SATA RAID sürücülerini bulmanız gerekiyor. Burada Intel SATA RAID. Evet, buldu. Bilgisayarınız aynı benim yaptığım gibi diski görmezse SATA RAID sürücülerini yüklemeniz gerekiyor. Ama bu yüklediğimde işe yaramadı. Başka bir tane bulacağız. Bu arada nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Peki şu, evet. Burada çalışacak muhtemelen. Veya bir alttakini yüklediğimiz zaman gelecek. Evet, geldi. Driver bölümü de varmış. Çok güzel.
Driverlar da içerisinde. Evet, M2 SSD'miz var, 512 GB. Şimdi arkadaşlar makineyi şöyle tanıtayım ben size. Gördüğünüz gibi burada bir adet jack girişimiz var. Şurada bir delik var. Burası mikrofon falan olabilir belki. USB 3.0'ımız var. Type-C var. HDMI var. Ethernet soketimiz var. Ethernet olması güzel. Bazı makinelerde Ethernet olmuyor yeni nesillerde. Bu bir gaming makine olduğu için Ethernet var. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi USB 3.0 ve USB 2.0 bağlantı noktamız var. Arka tarafta fan çıkışlarımız var. Şu anda makine zaten %64 oldu. Klavyemiz ışıklı, RGB, gördüğünüz gibi renk değiştiriyor aynı zamanda. Tasarımı güzel ama menteşeleri arkadaşlar bu yeni nesil makinelerde bu menteşe sorunları çok fazla var. Gayet normal standart bir MSI tasarımı. Gördüğünüz gibi ekran Matrix Display özelliği varmış. Hi-Res Audio ses sistemi varmış. Şimdi diskimizi çıkartalım. Evet, kurulum bitti arkadaşlar. Şurada webcam'imiz var. Gördüğünüz gibi. Gayet iyi yani. Makine güzel, tasarım güzel, ekran da güzel arkadaşlar. Kamerada çok net çıkmıyor ama ekranı da gayet iyi. Şuralarda sanki böyle vida yeri varmış gibi bir tasarım yapmışlar. Burada, şurada, köşelerde falan. Gayet iyi bir makine arkadaşlar. Makine ile alakalı sormak istediklerinizi yorum olarak atabilirsiniz. Kanalımıza abone olaraktan bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.